Norsiyem'den herkese merhabalar. Sizden gelen hisselerin teknik analizlerini gerçekleştirmeye devam ediyoruz. Bugünkü listemizde DEVA Holding, Hektaş, Akfen Gayrimenkul, Döktaş Dökümcülük, TKFEN ve CLEBI olacak. E, bu hisselerin teknik analizlerini gerçekleştirmeye çalışacağız. Siz de eğer e, kendi hisselerinizi merak ediyorsanız yorumlar e, aşağıda yorumlara yazabilirsiniz ve biz de önümüzdeki günlerde sizlerden gelen hisselerin e, görünümlerini incelemeye devam ediyor olacağız. Genel olarak piyasadan bahsetmek gerekirse yurt dışında bir miktar daha risk iştahının yükseldiğini söyleyebiliriz. Bugünden itibaren hafta boyunca takip edilecek I M F ve Dünya Bankası'nın bahar toplantıları gerçekleşecek. Burada hem Christine Lagarde'ın hem de Jerome Powell'ın konuşmaları yakından takip ediliyor olacak. Burada önümüzdeki dönem için para politikaları konusunda görüşler ve söylemler öne çıkabilir ve piyasalarda hareketliliği getirebilir diyebiliriz. Genel olarak Borsa İstanbul'da hala risk iştahının yüksek kalmaya devam ettiğini gözlemliyoruz. Bugün de yüzde bire yakın bir fiyatlama hakim, yine gapli bir açılış geldi. E, Arda arda gapli açılışların devam ettiği dönemin içerisindeyiz. Özellikle iki bin beş yüz seviyesinin üzerinde kalıcılığı sağlamış olduk. Ancak bu haftalık kapanış oldukça önemli olacak. iki bin beş yüzün üzerinde haftalık kapanış gerçekleştiği takdirde hareketin en azından bir süre daha devam etmesini bekleyebiliriz. E, çok kısa şurada bakacak olursak aslında şirketler ve sektörlere e, son dönem için e, özellikle bankacılık sektörünün çok ciddi bir e, biçimde öne çıktığını görüyoruz. Yaklaşık olarak bankacılık endeksi yüzde yirmi beşlik bir e, bu ay içerisinde getiri sağlamış ve onu da yine madencilik ve sonrasında <clears throat> havacılık hisselerinin öncülüğüne ulaştırma ve e, kimya petrol endüstrisi takip ediyor. Burada bankacılıktaki hareketin hala oldukça hızlı ve sıcak olduğunu söyleyebiliriz. Özellikle Halkbank ve Vakıfbank'ın, yani kamu bankalarının çok uzun zamandır yatay hareketlerden sonra yukarı yönlü hareketleri piyasada belki bir arka planda haber olabileceğini beklentisini arttırmış durumda. Önümüzdeki dönemde de takip ediyor olacağız. Hemen hisselere <clears throat> geçecek olursak ilk etapta DEVA Holding'e bakalım. DEVA, DEVA Holding'de de şöyle bir aslında konsolidasyon bölgesi vardı. Haftalıkta daha net görünüyor. Görmüş olduğunuz gibi yukarıda otuz dört lira ile aşağıda yirmi sekiz buçuk T L seviyelerinde yaklaşık olarak bir konsolidasyon <coughs> özür diliyorum. Bir konsolidasyon bölgesi yaşandığına şahit olduk. E, zaman zaman bu konsolidasyonun altına çıkılmış olsa da yukarıda otuz dört yirmi seviyesi önemli bir e, direnç bölgesi olarak karşımıza çıkıyordu. Şu anda bu seviyenin üzerinde bu hafta itibariyle e, fiyatlama hakim ve burada gapli bir açılış geldi. O yüzden DEVA Holding'de pozitif hareketin sürmesi teknik olarak beklenebilir. Yukarıda otuz beş T L üzerindeki gün kapanışları yakından takip ediliyor olacak.
Hareket için en azından bir miktar daha hacimde hareketlenmelerin yaşanması pozitif olarak algılanabilir. Ancak hacim hala tam anlamıyla bir istikrar sağlayabilmiş değil. Tüm hemen hemen teknik göstergeler al sinyaline dönüşmüş durumda, ancak yakından takip edilmesi gerekiyor. Özellikle otuz dört yirmi üzerindeki haftalık kapanışlar, hatta mümkünse yeşil ve hacimli bir mum gelmesi burada daha da pozitif hareketin devamı niteliğinde <clears throat> sinyal oluşturabilir diyebiliriz. DEVA Holding geri çekilmelerde otuz dört yirmi, daha aşağıda otuz iki buçuk T L seviyeleri önemli destek seviyeleri olarak karşımıza çıkabilir. Hemen Hektaş'a geçelim. Hektaş'ta da bir bedelli bedelsiz haberi vardı. yüzde kırk dört seviyesinde bir bedelsiz, yüzde yüz elli oranında da bir bedelli açıklandı. Daha önce de yapmıştı Hektaş ve burada bu yaptığı sermaye arttırımlarını genellikle borsada görmüş olduğumuz o bedelli sermaye arttırımlarının negatif etkilerinin Hektaş için daha sınırlı kaldığını görüyoruz. Çünkü burada şirket yatırımlarına devam ediyor, yatırımlara hız veriyor. E, bu yüzden de aslında yatırımcıların hala daha ilgisinin devam ettiğini söyleyebiliriz. E, Hektaş açısından e, şuradaki satışların bir miktar e, bedelli bedelsiz haberleriyle geldiğini görmüştük. Aslında bedelsiz genellikle piyasanın sevdiği bir durum, ancak bedelli kısmı bir miktar satışları beraberinde getirmişti. Şu anda da önemli bir bölgenin içerisinde, yani yukarıda yirmi üç yirmi ve aşağıda yirmi iki T L seviyeleri arasında dalgalandığını görüyoruz. Günlük grafiğe bakıyoruz şu anda. Bu seviyeden ne tarafa doğru yöneleceğini takip ediyor olacağız. Çünkü dünkü yükseliş bir tepki yükselişi de olabilir. Geri çekilmelerde ilk etapta takip edeceğimiz bölge dediğim gibi yirmi iki T L. Daha aşağıda yine tepkilerin gelebileceği bir bölge yirmi bir T L seviyesi olabilir ve daha aşağıda ise yirmi T L on dokuz seksen arasında yirmi iki günlük orta vadeli trendin bulunduğunu, yani orta vadeli ortalamanın yirmi iki günlük üstel hareketli ortalamanın bulunduğunu söyleyebiliriz. Genellikle orta vadeli trendlerde önemli bir destek seviyesi olarak karşımıza çıkıyor. beş haftalık ortalamada yaklaşık hemen hemen bu seviyelerde beş haftalık üstel hareketli ortalama, buralardan gelecek tepkiler, yani yirmi T L seviyelerinden gelecek tepkiler takip edilmeli. Eğer bu seviyeler test edilirse, ancak şuradaki konsolidasyon sürecinin nereye, ne tarafa doğru kırılacağını takip etmek önemli olacaktır Hektaş açısından. Evet, diğer hissemize geçelim. TKFEN vardı yine. Tekfen'de de aslında oldukça pozitif hareketin e, teknik anlamda yaşandığını söyleyebiliriz. Önemli bir kırılım gelmişti. Hatta önemli bir direnç seviyesinin de üzerinde kalındı ve bu seviye bir desteğe dönüşmüş oldu. Bu kırılımın, şurada görmüş olduğumuz kırılımın onayı da alınmış oldu. Ancak hareket ivme kazanmakta zorlanıyor ki burada öne çıkan nokta hacimlerin oldukça düşmüş olması. Son günlerde O yüzden buradaki hareketi daha yakından takip etmek gerekiyor. Yukarıda özellikle yirmi beş seksen sekiz, yirmi altı T L seviyesi yaklaşık olarak önemli bir direnç konumunda, daha önce de test edilen ve geçilmekte zorlanılan bir bölge, hatta teyidi alınamayan bir bölge. O yüzden bu seviyenin üzerindeki gün kapanışlarıyla hareketin ivmelenmesi beklenebilir. Fakat burada yakından takip edilmesi gereken durum şu anda buradaki hacim olacak. Çünkü hacim oldukça düşük kaldı. Hacimdeki hareketlenmenin devam etmesi hareketin devamı açısından oldukça önemli olabilir. TKFEN'de geri çekilmelerde ilk etapta yirmi dört T L seviyesi ve sonrasında da yirmi üç buçuk T L seviyesi önemli destekleri oluşturuyor. Yukarıda dediğim gibi yirmi beş seksen yirmi altı bandı önemli bir direnç bölgesi olarak karşımıza çıkabilir Tekfen'de. Çelebi'ye bakalım. Çelebi'de de e, az önce de bahsettiğim gibi ulaştırma hisselerinde, e, yani havacılık hisselerinde ciddi hareketlenmeler yaşandı. Hem Türk Hava Yolları hem Pegasus tarihi zirvelerinden işlem görüyor. E, Çelebi'de aslında bu harekete bir miktar ayak uydurmaya çalıştığını söyleyebiliriz. Burada haftalık olarak yine baktığımızda çok net görünen bir düşen hareketin sonuna gelindiğini, bu seviyenin üzerine bir miktar zorlandıktan sonra, yani burada savaş bir süre daha devam etti. Yukarıda en azından gölgelerin yüksekliği bir miktar zorlandığını bize gösteriyordu. Ancak buradaki doji hareketlerinden sonra, özellikle son dojiden sonra güçlü bir yeşil mum geldi ve yüzde on beşlik bir haftalık getiri sağlamış oldu. Geçtiğimiz hafta, bu haftaya da pozitif başladı. Bugün de aslında bir miktar pozitif hareketlerin yaşandığını gözlemliyoruz. Yakından takip edilmesi gereken bir seviyeye yaklaştık. Yani iki yüz doksan sekiz T L seviyesi, üç yüz T L bandı önemli bir direnç bölgesi. Bu seviyenin üzerindeki haftalık kapanışla, hatta gün kapanışlarıyla bile hareketin güçlenebileceğini izleyebiliriz. Günlük olarak şurada bir flama oluşmuştu. Bu flamanın da aslında hedefini yaklaşık olarak iki yüz doksan iki yüz doksan beş bandı seviyelerinde çizdiğimizi görebiliyoruz. Bu flamanın eğer çalışırsa tabii ki de. E, o yüzden yakından takip edilmesi gerekiyor. Geri çekilmelerde nereler önemli? E, şurada görmüş olduğumuz iki yüz altmış beş iki yüz yetmiş T L bandı ve bir miktar daha aşağıda görmüş olduğumuz şuralarda eğer bu seviyelere gelirsek de iki yüz kırk beş iki yüz elli T L bandı önemli destekleri oluşturduğunu söyleyebiliriz Çelebi için. Ee, devam edelim. Dokta'ya bakalım. Dok-, Döktaş dökümcülük vardı. Burada, e, yine sorulan hisselerden biri. Aslında, e, piyasa, e, halka açıklık oranı bu kadar düşük olan hisselerde teknik analizin, e, doğru ve, e, potansiyel olarak da daha az çalıştığını söyleyebiliriz. Çünkü halka açıklık oranı sadece yüzde beş. E, o yüzden dikkat edilmesi gerekiyor. Bu tarz hisselerin Çok sert ve e, uzun soluklu seri hareketler yaptığını e, daha önce de görüyorduk. O yüzden e, temkinli olunması gereken hisselerden biri olduğunu düşünüyorum. Burada önemli bir yatay bölgenin yaşandığını görüyoruz. E, otuz dokuz T L ile yirmi üç yirmi dört T L seviyelerinde hareket oldukça yavaş. Burada bu üçgen eğer kırılırsa, yani şurada aşağıda görmüş olduğumuz yirmi sekiz T L ile otuz beş T L'den düşen hareket yukarı yönlü kırılırsa tekrardan otuz dokuz T L seviyeleri test edilebilir. Ancak dediğim gibi burada halka açıklık oranının çok düşük olması teknik analizin etkinliğini net olarak azaltan bir durum. O yüzden yakından takip etmek gerekiyor. Temkinli olmak gerekiyor. Bu tarz halka açıklık oranı düşük hisselerde yukarıda dediğim gibi eğer bu üçgenden kurtulabilirse hacimli ve güçlü bir yeşil mumla hareketin devamı gelebilir. Ancak görmüş olduğunuz gibi hareket genellikle çok sert şekillerde e, hacimsiz olarak gerçekleşiyor. O yüzden dikkat etmekte fayda var DOKTA için. E, yine A K F G'ye yine tedbirli hisselerden birisi. O yüzden burada da yine aynı şekilde halka açıklık oranı yüzde on bir seviyelerinde bulunuyor. E, oldukça düşük bir oran. Dikkat edilmesi gereken, temkinli olunması gereken birisi ise brüt kasta. E, o yüzden buradaki hareketlerin bir miktar daha dediğim gibi yine teknik analizde etkinliğin azaldığını söyleyebiliriz. Ancak şurada düşen bir hareket yaşandığını haftalık olarak da net bir şekilde görebiliyoruz. Burada yukarıda önemli dirençler var. Yani üç kırk bölgesi üzerinde ve sonrasında üç yetmiş üzerindeki gün haftalık kapanışlarla, hatta haftalık kapanışlar daha önemli. Haftalık kapanışlarla hareket devam edebilir diyebiliriz. Fakat dediğim gibi etkinliğin çok düşük olduğu, e, hacimlerin e, tedbir nedeniyle de çok da e, düştüğünü gördüğümüz hisse için etkinliğin teknik analiz açısından etkinliğin kaybolduğundan e, bahsedebiliriz. O yüzden temkinli ve dikkatli olunması gereken bir hisse. Önünde oldukça direnç bulunuyor. Burada hareketin başlayabilmesi için hacimin ciddi oranda artması lazım. Ancak son dönemdeki buradaki satışların, daha doğrusu düşüş hareketin hacimli olması e, oldukça <coughs> negatif bir durum olduğunu söyleyebiliriz. Hisse açısından geri çekilmelerde belki yüz günlük basit hareketli ortalama iki kırk ve sonrasında da iki T L iki yüz günlük e, üstsel iki yüz haftalık üstsel hareketli ortalama ve yüz haftalık basit hareketli ortalama önemli destek bölgeleri olabilir. Ancak yakından takip edilmeli. Dediğim gibi e, zor hisselerden birisi. Hem halka açıklık oranı düşük hem e, tedbir kapsamında, o yüzden yakından takip edilmesi gerektiğini söyleyebiliriz. E, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. E, kanala abone olup beğeniler ve yorumlar yapmayı unutmayalım. E, siz e, yorumlara devam ettikçe bu video serisinin de devamı gelmeye devam edecek. E, o yüzden e, yorumlarınızı bekliyoruz. Herkese.